Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün endeks açılmadan önce dünkü S P K kararları yayınlanmaya başladı. Kamu aydınlatma platformunda Gediz Ambalaj Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Şirket sermayesinin kar payından yüzde yüz bedelsiz artırımına ilişkin Sermaye Piyasası Kurulu bülteninde yayınlanması hakkında. Evet arkadaşlar, yirmi üç milyon üç yüz yirmi sekiz bin gibi çok küçük bir tahtası var Gediz Plastik'in ve bunu kırk altı milyon altı yüz elli altı bine taşımak istiyor. yüzde yüz oranında kar payından bedelsiz pay verecek. Bu Sermaye Piyasası Kurulu bülteni tarafından bülteninde dün gece yayınlandı ve onaylandı arkadaşlar. Yakında sermaye arttırım takvimi yayınlanacak Gediz Ambalaj Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından. Evet, takvimden önce lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Eğer bedelsizden yararlanmak istiyorsanız bizi takipte kalın. Buradaki bilgileri de yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar, saygılar.